Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam Kestane.
Dedim ya bu boy dansı, beni dansı, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele tutuşsa, kibar olsa, uzansak sonsuza. Şimdi size çok kibar bir peygamberi anlatacağız.
Hangi peygamberi anlatıyoruz bugün?
Hazreti İsmail. Hazreti İbrahim'i daha önce anlatmıştık. Onun oğlu da Hazreti İsmail. Allah onu Kur'an-ı Kerim'de Halim adıyla övüyor. Yani yumuşak huylu, yani çok kibar. Annesine babasına çok kibar davranırmış. Ve size bir şey diyeyim mi? O ilk hac yapanlardan biri. Ayrıca Kabe'yi Hazreti İbrahim'le beraber yapmıştı. Yani ilk inşaat mühendislerinden biri de sayılabilir. <laughs> Değil mi? Size bir şey söyleyeyim mi? Herkes birbirine kibar olsun ve birbirini çok sevsin. Siz de sizi çok öpün. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu beğenip paylaşın, tamam mı?